Güzel gülüm, sevdiceğim, derdinden ben öleceğim. Aşkım canım, biriciğim, hasretinden öleceğim. Aşkım canım, biriciğim, hasretinden öleceğim. Seni sordum yıldızlara, ay dedeye ve mehtaba. Yokluğun beni kahretti, hasretin beni deli etti. Yokluğun beni kahretti, hasretin beni deli etti. Günlerim hep zehir geçti, çık gel desen geleceğim. Seni daim seveceğim, seni daim seveceğim. Dünya döner, ben dönerim, bulutlar yürür, ben yürürüm. Her gece rüyamda görürüm, bunlardan haberin var mı? Her gece rüyamda görürüm, bunlardan haberin var mı? Seven çileden kaçar mı? Seven çileden kaçar mı? Aşkım canım, sevdiceğim, hasretinden öleceğim. Aşkım canım, sevdiceğim, hasretinden öleceğim.